Kutsal kitabımız Kur'an'ın En'am suresi otuz sekizinci ayetinde Allah مَا فَرَّتْنَا فِي الْكِتَابِ, yani biz bu kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık diyor. Adım adım kıyamete yaklaştığımız şu günlerde kıyamet öncesi olacak ve tüm dünyayı ilgilendirecek olayları ayetlerin perde arkasında anlatmış olabilir mi? İşte detaylar. Kur'an-ı Kerim zahiri yani görünen ayetlerin yanı sıra batini yani görünmeyen ayetlerin de olduğu çok kapsamlı ve detaylı bir kitaptır. Kur'an'da birçok ayette sırlar mevcuttur ve bunların pek çoğu ebced ve cifir formülü kullanılarak ortaya çıkarılmıştır. Bu ayetlerden bir tanesi ise bize Türkiye'ye işaret ettiğini düşündürüyor. Yusuf Suresi altıncı ayeti oldukça dikkat çekici bir ayettir. Bu ayet kendi içerisinde başka tarihler ve başkaca anlamlar barındırmakta. Önce ayeti normal olarak okuyalım. İşte böylece Rabbin seni seçecek. Sana olayların yorumunu öğretecek ve daha önceki ataların İbrahim ve İshak'a nimetlerini tamamladığı gibi sana ve Yakup soyuna da tamamlayacaktır. Şüphesiz Rabbin hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. İç içe geçmiş katmanlı ayeti incelemeden önce iki tarihi aklınızdan çıkarmayın. Malumunuz Türkiye iki bin on sekiz yılı içerisinde önemli bir siyasi seçime girdi. Bu seçimde siyasi karakterler kim olursa olsun, hangi parti lideri olursa olsun bize göre Türkiye kazandı. Yani aslında seçimin galibi Türkiye olmuştu. İkinci bir tarih ise iki bin yirmi üç tarihidir. Bu tarih çok önemli bir tarihtir. Yahudi Kabbalası ile uğraşanların pek çoğu iki bin yirmi üç yılında dünyayı sarsacak olayların olabileceğine dair bilgiler verirler. Yine Muhyiddin Arabi gibi İslam bilginleri de bu tarihe rast gelen tarihlemeler yapmışlardır. Yine Türkiye'nin siyasi, kültürel ve ekonomik hedeflerinden biri de iki bin yirmi üç vizyonudur. iki bin on sekiz ve iki bin yirmi üç tarihleri bu açıdan bakıldığında iki önemli tarihtir. Şimdi gelelim ayetlere. Yusuf suresi altıncı ayette ve kezalike yeştebike, yani işte böylece Rabbin seni seçecek diyordu Allah. Bu ayetin ebced değerine baktığımızda çok ilginç bir tarih karşımıza çıkıyor. Ayeti ebced değeriyle hesapladığımızda işte böylece Rabbin seni seçecek ayetinin ebced değeri iki bin on sekiz yılını işaret ediyor. Hatırlayacağınız üzere Türkiye'de iki bin on sekiz yılında bir seçim olmuştu. Amerika başta olmak üzere azılı Siyonistlerin saldırdığı, Müslüman Türk ülkelerinin ise desteklediği Türkiye'de seçimi Türkiye kazanmıştı.
Zira hepimizin duası Türkiye için hayırlı, bereketli olan kazansın olarak dillerimizdeydi. Yusuf suresi altıncı ayetinde kezalike yeştebike, yani işte böylece Rabbin seni seçecek kelimesinin Türkiye'ye işaret ettiğini, dünyaya nizam veren Türkleri bir kez daha seçtiğini düşünüyoruz. Gelelim ayetin devamına. Ayetin hemen devamında ise ikinci bir sır yatmaktadır. Çünkü ayetin devamında seçtiği topluma bir vaatte bulunuyor Allah. Seçilmiş olana nimetlerin verileceğinden bahsediyor. Yusuf suresi altıncı ayetin devamında ise beyan ettiğimiz gibi daha önceki peygamberlere verilen nimetler gibi kendisine imkanlar, nimetler verileceği açıkça ifade ediliyor. Kur'an-ı Kerim bu ayetin devamını ebced sistemiyle hesapladığımızda ise ayet bize iki bin yirmi üç tarihini veriyor. Türkiye'nin siyasal, kültürel ve ekonomik olarak bir vizyon ideali olan iki bin yirmi üç tarihinin ayetle birebir örtüşmesi, seçilen ülkenin Türkiye olduğu konusunda bizi daha çok ikna ediyor. Zira iki bin yirmi üç yılını işaret edildiği ayetin devamında açıkça Allah seçilene nimetler, imkanlar verileceğini vaat ediyor. Bize göre bu İslam dininin muzaffer olması için bir müjdedir. Gönlü kani olmayanlar için bir ispat daha sunalım. Allah Zuhruf suresi altmış sekizde ey kullarım bugün de sizin için korku yoktur, mahzun olmayacaksınız diyor. Bilin bakalım bu ayetin ebced değeri nedir? Evet, bu ayette bize iki bin yirmi üç tarihini veriyor. Sadece bu kadar mı? Hatta yetmiyor. Şuara suresi dördüncü ayette istersek onların üzerine gökten bir mucize indiririz diyor ve yine bu ayetin de ebced değeri iki bin yirmi üç olduğunu görüyoruz. Hazreti İsa gerçekten kıyamet zamanında tekrar yeryüzüne indirilecek mi, indirilmeyecek mi bilmiyoruz. Doğrusunu ancak Allah bilir. Fakat Şuara suresindeki iki bin yirmi üç tarihi verilen gökten mucize indiririz kelimesine karşılık olarak mucize olan şey Hazreti İsa'nın gökten Türkiye'ye indirilmesi olabilir mi? Neden olmasın? Kün feyekün. Allah ol der ve oluverir. En başta söylediğimiz gibi Allah Kur'an'da anılmadık hiçbir şeyi bırakmamıştı. İster zahiri, ister batini olsun her şeyi açıklamıştı. Ancak görebilene. Yani buradan anlıyoruz ki Allah sana bu kitabı her şey için bir açıklama, Müslümanlar için bir rehber olarak verdik derken çok haklıydı. Kıymetli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone ol tuşuna tıkladıktan sonra hemen yanında bulunan zil tuşuna da tıklayın ki her yeni videomuzda sizlere bildirim gelsin ve haberdar olun. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.